Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğitim soruları çözümünün 3. videosuna hoş geldiniz. Hemen sorular üzerinde devam edelim. 41. soruda kalmıştık. 41. soru, bir ders saati içinde uygulanacak bir testte objektif madde türleri yerine aynı becerileri yoklayan yanıtı sınırlandırılmış kompozisyon tipi maddelerin kullanılmış. Özelliklerinden hangilerini olumsuz etkiler diyor. Kompozisyon olduğundan dolayı burada kompozisyonu yorumlamak zordur, puan vermek zordur, testin uygulaması daha kolaydır, soruların hazırlanması daha kolaydır tarzı düşüneceksiniz. Birinci de zaten onu söylemiş, test hazırlamayı kolaylığı demiş, test hazırlamak kolaydır. Çoktan seçmeli testimiz yok çünkü. Puanlama kolaylığı, puanlamak zordur çünkü kompozisyon okuyacaksın, tek tek anlam çıkaracaksın. Arada kendi puanlama hatası da yapacaksın. Yani iki yanlış. Üçüncüsü güvenilirlik demiş. Tabii ki de güvenilirliği etkiliyor. Çünkü sen puanlama da kolaylık sağlamadın kendine. Hata, kendinin yaptığı, yani öğretmenin yaptığı hatalar karışacağından dolayı 3'te gidiyor. 3 de yanlış yani. Yanlış dediğim doğru. Sadece burada test hazırlamak kolaylık yo doğru. Puanlama ve güvenilirliği de olumsuz yönde etkiler. Yani Edirne. 42. soruya bakalım. Fen bilimleri dersine ilişkin kazanımlardan hangilerinin performans değerlendirme ölçülmesi beklenir? Performans yani psikomotor değerlendirme istiyorum. Hava sıcaklığını ölçmek, psikomotor 1 doğru. Meteorolojide kullanılan araç ve adların bunların bilip bunların kullanım amaçlarını belirlemek. Benim bir şey bilip amaçlarını belirlememde psikomotor becerem yok. Sadece bilgim var. Geç, 2 gitti. Nükleer reaktörlerin küresel ısınma etkilerini inceleyen bir araştırma raporu hazırlamak. Araştırma raporu, okul bitirme tezi, sonuç olarak bir uğraş, bir emek, bir psikomotor beceri sağlar. Üçüncüsü de doğru. Demek ki 1 ve 3 yani Denizli'ymiş. 44. soruya bakalım. Tülay matematik dersinde 75, Türkçe dersinde ise 60 ham puan almış ve her iki ders içinde elde edilen puanların normal dağılıma sahiptir diyor. Buna göre Tülay'ın iki derste başarısının grup içindeki durumuna bakımına karşılaştırabilmek için testten alınan ham puanlara ait neylerin bilinmesine ihtiyaç vardır? Standart dağılım eğrim var. Tülay'ın aldığı puanla grubu karşılaştıracağım. Öyleyse ben ortalamayı bilmek zorundayım. Standart sapmayı bilmek zorundayım. Range yani dizi genişliğini bilmeme gerek yok. Zaten dizi genişliği, range dediğimiz olay en yüksek puan alanı ile en küçük puan alanı arasındaki fark da o bizim dizi genişliğimiz, yani normal dağılımın hangi dizide dağıldığını 3'ü silersiniz. 1 ile 2'yi kesinlikle bilmek zorundasınız. Örnek verelim. Matematik dersinden 75 almış. Ortalama 80. Standart sapma 5 olsun. Demek ki ortalamanın altında almış diyebilmem için bunu bilmem lazım. Cevap C şıkkı 1 ve 2 olacaktı. 43'e bakalım. Salih öğretmen birkaç konu alanı içeren kapsamlı bir sınav hazırlamak istemektedir. Şans başarısı ihmal edilebilecek kadar az olduğunu nispeten objektif ve hızlı puanlanabilen bir ölçme aracı hazırlamayı amaçlamaktadır. Şans faktörünü en aza indirecek şeyi arayacağız yani aşağıda. En uygun madde formatı aşağıdakilerden hangisidir bakalım. Çoktan seçmeli de şans faktörü fazladır. Eşleştirme gibi düşünün, yani eşleştirmede de fazla, doğru yanlışta da fazla. Zaten yukarıda eğer deseydi ki şans faktörünü ihmal etmek için örnek veriyorum test hazırladı ve testte 4 yanlış bir doğruyu götürdü, yani KPSS sınavı gibi. O şans faktörünü azaltmak için yapılır. Bize yukarıda oyunculuğu söylemediğinden dolayı hiçbir test tekniğini alamam. Yani çoktan seçmeli, eşleştirme, doğru yanlışların hepsini silin. Kısa yanıtlı zaten kısa yanıtlıdır büyük bir ihtimal. Onun da nedeni zaten adı üzerinde kısa yanıtlı. Bilip bilmediğini kontrol etmek, şans faktörü ortadan kalkar. Uzun yanıtlı olsaydı gene şans faktörü içerine girerdi çünkü her şeyi yazabilirdi. Fakat kısa yanıtlı da öyle bir ihtimal yok. Genişletilmiş yanıtlı dediği de kompozisyon tarzı düşünün. O tarzdakilere genişletilmiş yanıtlı, yani içerisine her şeyi yazabilmez. Bunun da şıkkı C'ydi. 45. soru, bir sınava giren 20 öğrencinin her biri 80 puan aldığına göre bu puan dağılımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. 20 kişi de 80 puan almış sınıfta. Demek ki bu sınıfın modu yok demektir. A şıkkında aritmetik ortalaması 60 demiş. Aritmetik ortalamasını zaten herkes 80 aldığından dolayı 80'dir. Modu 20'dir demiş. Modu yoktur. Range'ı 80'dir. Range'ı da yoktur arkadaşlar bunun. Çünkü range 80 değildir hiçbir şekilde. Range'ı da yoktur deyin. Ortancısı 40'tır demiş. Ortancısı da 80'dir. Çünkü herkes 80 almış. Standart sapmasına 0 vermiş. Standart sapması 0'dır dediği doğrudur. Çünkü herkes 80 almış. Burada tek doğru şık E şıkkıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ölçme sorularını artık çok basit indirdiler. Hesap bile yaptırmıyorlar neredeyse.
Diğer bir ölçme sorusu 46. soru. Sibel öğretmen 80 öğrenci uygulamış olduğu bir çoktan seçmeli testin madde analizini yapmak için toplam puanları sıralayarak 20'şer kişilik alt ve üst grup elde etmiş. Testin ilk 3 maddesine doğru cevap veren alt ve üst grupların öğrenci sayını aşağıdaki tabloda vermiş. Tabloya bakıyorum. Birinci soru için üst grup neredeyse fulllemiş. Alt gruptan da biraz yapan var. Üst grup neredeyse fulllediğinden dolayı birinci soru doğru ayırt etmiş. Yani üst grubun işaretlemesini istiyordum. Fakat soru kolay çünkü hepsi işaretlemiş. M2 ile M3'e bakıyorum. Alt grup çok fazla işaretlemiş, doğru yapmış. Üst grup az işaretlemiş. Demek ki ters ayırt edicilik olmuş bu sorular. Tersine ayırt etmiş. Bu soruları düzeltmem veya çıkartmam lazım. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur'a geçelim. Artık tabloya göre yorumlarımı yaptım. M1 en zor maddedir. En zor maddedir diyemem. Sil. M2 testte kullanılabilir, kullanılamaz. Ters ayırt etmiş. Sil. M3 negatif ayırt ediciliğe sahiptir. M2 ve M3 negatif ayırt ediciliğe sahiptir. Tek doğru şık. Üçüncüsü o da Bursa. 47'ye bakalım. Lise öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırmada son bir yılda okunan kitap sayısı PS demiş. Haftalık sosyal medyada kullanım süresi ne de SMKS demiş. Arasında kuvvetli ve negatif bir ilişki olduğunu görülmüştür diyor. Negatif ilişki yani birisi artarken diğeri azalacak. Bu ilişkiye ait saçılım grafiğinin aşağıdakilerden hangisi benzer olması beklenir diye sormuş. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada ikisi de arttığı için yanlış A şıkkı. B şıkkında C şıkkı da aynı. Tam şurası ve C şıkkındaki yukarı nokta ikisinin de eşit olduğu, yani grafiğin yukarısı ve aşağısının eşit olduğu nokta. Bu ikisi de yanlış oluyor. Çünkü bana soruda diyor ki negatif bir ilişki vardır diyor. Eşit dahi olamaz. D şıkkına bakıyorum. Kitap sayısı, kitap okuması azalırken internet kullanımı artmıştır. Doğru cevabım D. E şıkkında da zaten gördüğünüz gibi diğerleri gibi eşitlikler var. Bu da değil. Gördüğünüz gibi ölçmeler artık çok kolay sorulmaya başlandı. Hesap kitap yaptırmıyorlar. Yani soru kaçırılmaması gereken en önemli yer artık ölçme oldu. 48. soru, öğretmenler sınıfların sıcaklığını ve aydınlatmayı çok önem verirler. Bilirler ki sınıfta çok sıcak veya çok soğuk olmamalı, ideal sıcaklıkta tutulmalı. Sınıfının yeterince aydınlık olmasına da özen gösterilir. Öğretmenler aynı zamanda öğrencilerin ders boyunca aç, yorgun veya hasta olup olmadıklarını gözlemleyerek öğrenmeyi etkileyebilecek faktörlere yönelik önlem almaya çalışırlar.
Öğretmenin dikkate aldığı bu özellikleri öğrenmeyi etkileyen aşağıdaki faktörlerden hangisi kapsamındadır? Olgunlaşma sil, türe özgü hazır oluş sil, bireysel ayrılıklar sil, transferle geri genel uyarılmışlık hali var. Transferi de sil. Çünkü bizde öğrenilen bir bilgiyi başkaya aktarmayı söylemiyor. Cevap direkt değişik olarak kaldı. 50. soruya bakalım. Lise öğrencisi Özgür, felsefe sınavında soruları yanıtlarken öğretmenin derste anlattığı bilgilere kendi yorumunu da ekleyerek sınavdan yüksek bir puan alır. Yani kendi yorumunu eklemiş felsefede yüksek bir puan almış. Bakalım birinci öncelik ne diyor? Sonrasında da girdiği her açık uçlu sınavda sorularını yanıtlarken kendi yorumlarını da yazarak yüksek puan almayı bekler. Yani uyarıcı genellemesi yapmış. Ancak biyoloji sınavından soruların kendi yorumunu katarak yanıtladığı için sınavda beklediği gibi yüksek bir not alamaz. İkinci öncelikte ise bu deneyiminden sonra Özgür sadece felsefe sınavında kendi yorumunu yazar demiş. Yani artık uyarıcıyı ayırt edebilmiş. Uyarıcı genellemesi olan Adana ve Bursa, orada da uyarıcıyı ayırt etme, yani Bursa doğru cevap. 49. soruya bakalım. Mehmet ilkokul 1. sınıf öğrencisidir. Okulun ilk günlerinde matematik dersine karnı ağrımaya başlar ve ağrının şiddeti giderek artar. Öğretmen Mehmet'in ailesine haber verir ve ailesi onu hastaneye götürür. Bugünden sonra Mehmet matematik dersine tedirgin olmaya ve dersi sevmemeye başlar. Mehmet'in matematik dersini sevmemesi klasik koşullanma kuramının aşağıdaki kavramların hangisiyle açıklanır? Artık bu işi öğrendiğinden dolayı bir yaşantı sonucu koşullu tepki, koşullu uyarıcıyı arayacaksınız. Artık matematik dersi koşullu uyarıcı, Mehmet'in verdiği de koşullu tepki olmuştur. Yani 49 Adana. 50. soruya bakalım. Daha demin çözdük. 51'i çözeceğiz. Meryem Hanım ilkokula giden kızının kendi kirli giysisini çamaşır sepetine kendisine atmasını ister. Bu amaçla kirli giysilerini sepete koyduğu her 5 davranış sonrası kızına bir yıldız verir. Yani direkt oran vermiş. O da sabit bir oran. Meryem Hanım kızı 10 yıldız biriktirirse ona uzun süredir istediği mikroskobu almaya söz verir. Buna göre Meryem Hanım aşağıdaki pekiştirme tariflerinden hangisini kullanmıştır? Tabii ki de sabit oran. Yani Edirne.
İkinci soruya bakalım. <clears throat> Emel Hanım'ın 4 yaşındaki kızı, yaşlar önemliydi unutmayın. Hastalandığı zamanlarda öksürük şurubu içme, midesi bulanmakta ve şurubu tükürmekteydi. Bunun üzerine Emel Hanım kızının içmesi gereken şurup miktarını çay kaşığı azar azar vererek şurubu içmesini sağlamış. Yani fazla gelmiş, onu azaltmış diyor. Emel Hanım'ın kızı bir süre sonra öksürük şurubunu tek seferde ve midesi bulanmadan içmeye başlamıştır. Yani kademeli yaklaştırmış da diyebilirsiniz. Eşik yöntemi de kullanmış diyebilirsiniz. Zaten eşiği istemiş şıklarda gördüğüm kadarıyla. Hangi yöntem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş zaten. A. Eşik. 54'e bakalım. Üniversiteye yeni başlayan Mine üst sınıfta okuyan arkadaşlarından duydukları üzerine eğitim psikoloji dersine başarılı olmayacağını düşünmeye başlamıştır. Kaçma kaçınma da zaten üniversitelerle ilgili vermiştim örneği. Şu anda mesela bu kaçınma evresine yavaş yavaş girmiş. Yani dersi istese dahi seçmeyi düşünmeyecektir büyük bir ihtimal. Bu düşüncelerin yarattığı endişe ve korku ikinci dönem almaya başlayacağı derse karşı olumsuz bir tutum geliştirir. Ancak dersi alıp konuları anlamaya başladığında endişe ve korkusunun yetersiz olduğunu fark eder. Sosyal öğrenme kuramına göre Mine'nin dersi almaya başlamadan derse karşı geliştirdiği tutum açıklayan kavram tamamıyla dolaylı duyguyu anlatmışlar. Zaten dolaylı duygu istemişler. 54 Denizli. Sakın ve sakın dolaylı güdülenme demeyin. Dolaylı bir duygu yaşıyor. Kalabileceğim ben diyor. Dersi zor, zor diyor. Ebik diyorlar, gübük diyorlar. Yani Mine'yi zorla bir duyguya sokuyorlar. 54 diyordu. 53'ü çözelim. Aşağıdakilerden hangisi Bandura'ya göre gözlem yoluyla öğrenmeyi açıklayan süreçlerden biri değildir? Yani gözlem yoluyla, gözlem olmayacak tarzda bir şey arayalım. Dikkat dediği görmek zorunda geç. Hatırlama dediği gördüğünü hatırlar, bildiğini hatırlar, öğrendiğini hatırlar geç. Davranışa dönüştürme. Davranışa dönüştürebilmek için de ilk önce bir yaşantı geçirmesi lazımdır. Yani gözlem yoluyladır. Geç. Güdüleme. Gene gözlem yoluyladır. Geç. Kendini izleme. Öz eleştiridir. Gözlem yoluyla değildir. Edirne. 55. Buraya gelelim. Vygotsky sosyal kültürel kuramında yakınsak gelişim alanının etkili sosyal destekli gelişmeye açık, uygun kültürel, çevresel koşulları tomurcuktan meyveye dönüşebilecek bir potansiyel olarak açıklamaktadır. Bu paragrafı açıklayayım isterseniz ne demeye çalışmış. Vygotsky demiş ki sosyal ve kültürel çevre birey, birey de sosyal ve kültürel çevreyi etkiler. Onu demeye çalışmışlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çocuğun bilişsel gelişimini destekleyici uygun kültürel çevresel koşulları yansıtmaktadır?
Şunu hiçbir zaman unutmayın. Söz konusu olan çocuklarsa bebeklikten başlar bu iş. İhtiyaçları zamanında ve yeteri kadar karşılamak zorundasınız. Bunu unutmayın. Hemen şıklara bakalım. Plajda kum, çakıl ve suyla oynamasına olanak sağlama. Kendi başına olduğu için sosyal çevre yok, sil. Düşüp kalkarak yürümeyi başarmasına fırsat verme, yardımcı olmadın. Fakat şu anda ona destek veren yok, yani sosyal çevre yok, sil. Ödev yaparken zorlandığı durumlarda ebeveynin ipuçları alması, dursun. Yüzme deneyimi arttıracak sıklıkta havuza gitmesini sağlama, sil. Sosyal çevre gene yok. Ebeveynlerini nelere izin vermediğini gözlemleyerek kararlar alması. Yani kısa hesap şunu demiş, ebeveynlerini taklit etmesi. Zaten yaşlandıkça da annenize babanıza benzemenizin nedeni odur. Hepsi küçüklükten gelen bu taklit öğrenilmediğiyle kaynaklanır. C şıkkında direkt ipucu vermiş. Anında düzeltmişler. Anında ihtiyacı yeteri kadar karşılanmış yani. C şıkkını işaretleyip geçecektiniz. 56. Öğretmen dönem başında öğrencilerine dersin genel çevre ve hedeflerinden bahsetmiş, işlenecek konular hakkında bilgi vermiştir. Ütülemiş, bilgi vermiş, haberdar etmiş diyor. Soruda ne istiyor? Parçalardan bakalım. Öğretmenin bu uygulamaları sırasıyla Gestalt kuramını aşağıdaki algı yasalarından hangisini ilişkilendirebiliriz? Gestalt kuramını tabii ki de bileceksiniz ama bilmediğinizi varsayarak yine bu paragraf sorularını çözersiniz. Zaten bu çözümü de örnek olarak vereyim. Gestalt'ı hiçbir şekilde bilmediğinizi varsayın. Dönem içinde işlenecek konuları birbiriyle olan ilişkilerine göre gruplandırma. Birbiriyle ben nasıl gruplandırabilirim diye yorum yapıyorum. Şıklardan gidiyorum, devamlılık mı, benzerlik mi? Eğer gruplandırma yapıyorsam benzerlik üzerine yaparım derim. Ve Bursa ve Denizli kalır, diğerlerini silerim. Her hafta ise işlenecek konuya geçmeden önceki haftanın konusunu tekrar edip yeni konuyla ilişkilendirerek konuyu işlemiştir. Konu tekrarı ve yeni konuyla ilişkilendirme vardır. Yani burada devamlılık söz konusu yapmış. Eski konuyu anlatmış, yeni konuyla ilişkilendirmiş. Demiş ki size yeni konu eski konunun devamıdır demiş. Bursa ve Denizli kalmıştı. Direkt Denizli çıktı zaten ama diğerlerine de bakalım. Ders anlatımında somuttan soyuta bir anlatım yaklaşımı benimsemiş. Bu söyleyeceklerimin hepsi aynıdır aslında. Somuttan soyuta, basitten karmaşığa, bilinenden bilinmeyene. Üçünü de sabit tutun. Zaten bu basitlik demiş. Somuttan soyuta geçmek, bilinenden bilinmeyene, yakından uzağa hepsi basitliktir. İlk önce basit verirsin, sonra karmaşık verirsin.
4'te ne demiş bakalım? Derste kullandığı sunumlar, vurgulamak istediği konuları küçük puntolar ve renkler yazması, hatta altı çizili bile diyebilirdi. Yani şekil zemin ilişkisi. Cevap D şıkkı. Bu da kolay bir soruymuş gene. 57. soruya bakalım. İnsancıl yaklaşımı benimsemiş bir sınıf öğretmeni olan Akif öğretmen insancıl insan biriciktir, tektir der. Kalabalık sınıfındaki bütün öğrencinin isimlerini bilir ve onlara isimleriyle hitap eder. Zaten olması gereken odur. Öğrencilerin birbirine dışlamasına izin vermez. Yani sosyalleştirir. Dışlamadan, akran zorbalığı yaşamadan olması gereken gene budur. Sınıfta birlik olmalarını özen gösterir demiş. Derslerinde öğrencilerin soru sormalarını teşvik eder ve konuları kavramlarına yarayacak işlevsel ödevler verir. Derste soru sormalarını teşvik etmesi, yani derse katılım, etkin katılımı sağlamıştır. Demek ki Akif öğretmenimiz ideal öğretmendir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre Akif öğretmen öğrencinin hangi ihtiyaçlarını karşılamaya özen göstermiştir? İsimleriyle seslendiğinden dolayı ait olma ve sevgi derim. Aynı zamanda da sınıfta birbirlerine ezmelerine izin vermediğinden dolayı ait olma sevgidir. Soru sormalarına teşvik etmesi, yani aktif katılım sağlamasına da başarı ve kendine saygıdır. Başarıyı demesem dahi kendine saygıdır. Oradan düşünün. Ait olma, sevgi Adana ve Ceyhan'da varmış zaten, bilmek ve anlamak değil tabii ki. Yok, bilmek ve anlamak bu ya. Tabii tabii, bilmek ve anlamak. Burada yanlış düşündüm işte. Ben, zaten eğitimde hatalar bu şekilde yapılıyor. Hızlı soru çözelim derken. Derslerinde öğrencilere soru sormalarına teşvik eder. Yani bilmelerini ve anlamalarını ister. Tutup eğer dersinde proje yaptırsaydı, ödevler veriyor fakat bu ödevlere puan verdiğini söylemiyor, proje yaptırdığını söylemiyor, işbaşı veya grup çalışmaları yaptırdığını söylemiyor. Yani başarı ve kendine saygıyla ilgili bir işlem yaptırmıyor. Burada soruya teşvik ettiğinden dolayı bilmek ve anlamak Adana. Tabii ki bu yanlış, yani yanlış yaparken de bir anda görmeniz çok iyi olur. Mesela ben bu soruyu direkt başarı ve kendine saygı deyip hızlı çözseydim C deyip yanlış yapmıştım. 58'e bakalım. Ömer İngilizce dersinde ilk defa gördüğü apartment kelimesini Türkçe'de kullanılan apartman olarak tahmin etmiş, ancak öğretmen kelime anlamının daire olduğunu belirterek Ömer'i düzeltmiştir. Ömer'e düzeltme yapmış. Buna rağmen Ömer apartment kelimesini her gördüğünde Türkçe karşı olarak aklına apartman kelimesi gelmeye devam etmiştir. Buna göre Ömer'in İngilizce kelimesinin Türkçe karşılığını öğrenmekte zorlanması neden aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Aslında ben şunu şöyle söyleyeyim. Direkt Şıklardan mı gidelim? Ya da açıklamasını yapayım. Apartman kelimesini direkt kodladığından dolayı, yani önceki öğrendiği bir kelimeden dolayı olumsuz olarak yerleştirmiş. Demiştim ki zihinde kutulara ayırıyor ve olumsuz yerleştirmeler olabiliyor. Olumsuz yerleştirmelerde hatalar olabiliyor demiştim. Gene çocuk hatayı yapmış fakat bu hatayı başka kutuya yerine koyup düzeltmesini yapamamış. Neden yapamamış? Zihinsel süreçten dolayı. Şıklardan da baktığımız zaman zihinsel süreçte en önemlileri zaten duruyor. Ket vurmak. Keti vurmak varsa onu yapıştırmak zorundasınız zaten. Sönmeyi silin, öğrenilmiş çaresizliği silin. Çağrışımsal geçiş kullanarak yapmış zaten bu hatayı. Apartmantla apartmanı çağrışımsal geçiş yapmış ve bu hatanın kaynağı ama tekrardan düzeltip hatırlayamaması keti vurmaktır. Olumsuz pekiştirme dediği ise olumsuz aktarma, pekiştirme. Bu da psikomotor olduğundan dolayı silin. C ket vurma kalıyor zaten geriye. 59. soruya bakalım. Bilgi işlemi kuramına göre aşağıdakilerden hangisi öğrenmenin gerçekleşmesini sağlayacak uygulamalar arasında yer almaz? Matematik denklemini anlaşabilmesi için denklemdeki sembollerin anlamlarının bilinmesi. Anlamların bilmek, öğrenmek, bu zaten en sona kadar kodlamışsındır ki sen bu matematik denklemini çözebilesin. Yani artık zihninde oluşturmuşsun demek. İstiklal Marşı'nı ezberlerken biten mısranın son kelimesiyle mısranın ilk kelimesi arasında bağlantı kurmak, askı sözcük de diyebilirsiniz. Ama bu direkt akrostiş bile olur. Yani artık öğrenmişsin, zihinde bu işlemleri yapıyorsun. Fakat soruda sana aşağıdakilerden hangisi öğrenmenin gerçekleşmesi, daha dikkat çekme, güdülemeyi almışsın. Ondan sonra öğrenmeyi gerçekleştirme aşamasını istiyor senden. C şıkkına bakalım. Öğrencilerin İngilizce kelimeler öğrenmeleri için ilgi duydukları ve bilgi sahibi oldukları konuları içeren paragraflar kullanılması. Bu direkt ilgi çekmesini sağlaması için ve güdüleme için daha öğrenmeye geçmedi. Ama bu da dursun şık olarak. Bunu direkt silemem diğer şıklara bakmadan. Kapsamlı konuların öğrenilmesi için konunun alt boyutlara ayrılması. Evet arkadaşlar, bu da öğrenmenin gerçekleşmesi için bir unsurdur. Bir uygulamadır. Bu da dursun. Periyodik cetveldeki her bir sıranın ezberlenmesinin ardından artı puan alması.
A ve B'yi siliyorsunuz. İşte bu KPSS'nin ayırt edici sorularından A ve B direkt siliniyor. C, D, E şıkları kalıyor geriye elinize. Çünkü üçü de istediği şık aslında. Fakat E şıkkında artı puan vermiş, yani pekiştirmiş. E şıkkını almak zorundaydınız. Diğerlerinde pekiştirme yoktur. Silersiniz. KPSS'nin güzel sevdiğimiz ayırt edici sorularından. Hani herkes 70 net yapabilir fakat 70'in üstüne bunu ayırt edici sorularla geçilir. Bakalım birinci sınıf öğretmeni Tuğba Hanım ilk dönemin sonunda sınıftaki öğrencilerin genelinin akıcı bir şekilde okumaya başladıklarını gözlemlemiş. Ancak öğrencilerinden biri olan Can'ın henüz arkadaşları kadar akıcı okuyamadığını belirleyen Tuğba Hanım, akıcı okumuş, yani okuyabilmiş, akıcı okuyamamış olabilir. Bireysel farklılıklar vardır çünkü çocuklar arasında, bireyler arasında. Can'ın ailesiyle görüşerek genel durumu hakkında bilgi almış, okul rehberlik servisiyle görüşmüş ve Can'ı derslerde dikkatle gözlemlemiş. Can'ın gelişimi ve genel durumuyla ilgili her şeyin normal olduğunu anlayan Tuğba Hanım, Can'ın sınıftaki diğer çocuklar kadar akıcı okuyamamasını anlam verememiştir. Demek ki Tuğba Hanım formasyonu almış, öylesine almış. Eğitim bilimlerini bilmeden formasyon verirseniz böyle öğretmenler ortaya çıkar. Canım bu durum aşağıdaki gelişim ilkelerinin hangisiyle en iyi açıklanmaktadır demiş. Tabii ki de bireysel farklılıklardır. Onu arayacağız. A. Gelişim değişik alanlarda nöbetleşe devam eder. Bu değil de bunu size açıklayayım. Gelişim tüm alanlarıyla bir bütündür. Geç. Gelişim genelden özele doğrudur. Özelden genele doğrudur. C şıkkı da tam tersini yazmış. D. Gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Evet, istediğim şık buydu. Gelişimde kalıtım ve çevre etkilidir. Bunu da geç. A'yı açıklayalım. Gelişim değişik alanlarda nöbetleşe devam eder. Örnek verelim. Boyunuzun uzamasını örnek vereyim. İlkokulda hızlı, sonra ortaokulda yavaşlar. Nedeni de artık zihinsel gelişiminiz hızlanır. Soyutsal kavramları öğrenmeye başlarsınız. Yani beyin artık çalışmaya başlar. O yüzden dolayı da beyin der ki ben proteinlerimi, her şeyimi beyni geliştirmeye harcayayım. Kendimi geliştirmeye harcayayım. Senin boyu uzaman biraz bir dursun der. Muhabbet bu. Gelişim değişiklik alanlarda nöbetleşe devam eder. Ama sonradan gene nöbetleşe olduğundan dolayı boyunuzun uzaması devam eder. Evet arkadaşlar, 60. soruyu da çözdük. Diğer 20 soruyu da son bir videoda çözelim. Çalışmalarınızın başarılarını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.